Brothers Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben de Eren.
Ve bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Rotaya gidiyoruz.
Aynen benim direkt çapraz.
Ve bugün Valleyside Üniversite adlı map. <laughs>
Maptayız mapta. Mapon arkadaşlar.
Demir baltayı aldım kaçtım. Demir balta çakmak altı.
Adamlara yapıştır böyle arkadan yapıştır adamlara.
Ha?
Şu adama yapıştır mesela. Berbat abi.
Kanka ben içeri girdim.
Ben de çubukla çubuğum var iki tane. İkisini bir, bir elime bir elime böyle ağzınıza vururum. Var ya.
Geliyorum oraya, alttakini al. Ee, bu arada arkadaşlar bugünün konusu, hani her bölüm bir konu konuşuyoruz ya. Gerçi yeni başladık. Bugünün konusu
Video seni.
konu. <laughs> Video düzeni. Ee, arkadaşlar artık biliyorsunuz okullar başladı, hani bayağı bir oldu, bayağı bir zaman oldu.
Allah Allah başladı.
Ee, bu yüzden dolayı biz de artık şey yapıyoruz, hani video fazla
Bir bırak bir dakika bir dakika bir dakika. Sen oradan çıkınca o yukarı gel. Tamam.
şey e, e, bayır çıkıyor yani.
Evet, dört tane chest var.
<gasps> Bayır çıkıyor yani, orada sağa dönüyor sonra bir bayır var ya. <laughs> Neyse e, işte <clears throat> dediğim gibi okullar başladı falan. Allah! Full iron adam! Sana getiriyorum. Gel.
Ay getirme getirme.
Salak, kılıcın yok mu?
Var.
Bende balta var iron. Altta mısın?
Evet.
Peşimde oğlum adam. Çık ev, evden çık lan.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
O yoldan sola dön. Adam fena peşimde.
Gördüm.
Bir tane vursa vurur. Aa! Yavaşladım lan. Adam vurdu bir tane. Üç kalp gitti. Oğlum armor olsa dalarım alırım.
Dur dur ben aç.
Kanka hani orada dönemeç var ya, oradan dönüyorum duruyorum habire. Yolda.
Tamam dur.
Aha, arada fark açıldı baya.
Dur oradan gene sağa dön. Oradan sağa dön gene.
Şey değil mi? Tekrar bayır çıkacağım.
Evet.
Tamam.
Döndün mü?
Döndüm. Çıkıyorum.
Adam nerede?
Geliyor peşimden.
Yok.
Bekle. Aa, Minecraft.
Yok ki adam peşinde.
Oğlum ben daha deminki evin önündeyim. Sen neredesin?
Abi arkandayım ben, adam yok adam.
Arkamda. Aa.
<laughs>
O zaman. Pasta partisi dostum. Gel la pastaya. Neredesin lan? Gel.
Evin içinde.
Kapının önünde pasta var, yersin.
Annem gibi konuştun.
<laughs> Oğlum kapının önünde pasta. Adam mı lan o?
Şş, al şunu. Şşt, al bakayım.
Şşş, ver şunu. Şşt, <laughs> Islanma gibi. Ne kılıcın?
Taş.
Ha?
Taş.
Abi sen de ne bağlısın artık? Kanka adam yürü isim. Beni kovalayan adam galiba. Yürü yürü yürü.
Dur dur dur.
Keseriz yürü.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Gel gel gel, çık oradan, kapıdan karşılaşacağız.
Gel lan gel. Shift var.
Şuralarda bir yerde bak. Şurada. Sol sol. Orada isim gördüm çünkü.
Uçak. F A.
İçeride, içeride, içeride. Kapıdan çıktı, kapıdan çıktı. Yürü yürü böyle yürü. Bak ileride gördün.
Sadece taş kılıcı var.
Ah ben olmasam. <laughs> Adam yürekliymiş. <laughs> Değil mi? Ağır yürek. Açı. Da böyle açı olmaz. Az kız çakma. Helal.
Arkanda adam. Oyun dondu. Oyun dondu. Oyun dondu.
Allah belanı versin. Senin. Lan.
Kaç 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 kaç.
Oğlum ne kaçması kestim.
Oh.
Ulan çok proyuz lan.
Gel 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 gel.
Bekle kö kenara köşeye geçelim.
Bak arkanda adamı gördüm bak, böyle adam arkandan koşuyordu. Böyle geldi görüp tak diye oyun dondu böyle. <laughs> Oyun tam zamanını buluyor ya.
Oyun. Oyun korktu.
<laughs>
Gel kanka şurada. Bekle envanter düzeni çakıyorum ben. Sıçıyor. <laughs> Adam sıçıyor be.
Neler dağlar. Neredesin lan?
<laughs> Kör.
Oğlum pantolonum yok benim. Aa, kafalarım da yok.
Kafalığını aldı.
Bana item atla ya.
Ya dur la.
Herifi ben kesiyorum. Ben kesiyorum herifi.
Ha? Daha deminkini kim kesti?
Ben kes.
<laughs> Oyun dolarken seni ben kurtardım lan.
Ben kestim.
<laughs> Kanka senin kafa böyle bak. Ben kestim. <laughs> Ben kestim. Kaç ok var?
Bakıyorum. on.
Ana taş kılıç. Ah! Ulan adam sandım itemi. Taş kılıç blok yaparım. on mu? Bende on beş var.
Bu oyun dondu.
Al iki tane.
Niye iki tane üç tane var?
iki tane bende on, sende on iki, bende on, on üç, Allah Allah.
O oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu.
Önünde adam sana şınap yapıyor.
Ya bırak ya, bir şey de yapamıyorum. Aa,
Önünde adam sana şınap yapıyor. Allah de. <laughs> Ya tamam Allah. Ne var lan?
ben namuslu biriyim, tamam mı?
Kanka bu serverda şimdi. Oğlum vurma.
Tamam dur beni koru be. Şu ekranı ayarlıyorum, bir dakika beni koru.
Ne ekranı var? Kanka ben ekranı tam ekranı tam ekran yaptığımda ekran kafayı yiyor.
Allah de. Atlıyordum. <laughs>
<laughs> Salak herif.
Ayranın var mı?
Ayran yok. Ya gel oğlum.
Nereye oğlum? Adam arıyoruz işte.
Kıyı köşede kıyı kötü yerlerde adam olmaz. Ortaya gidelim.
Yapma yapma, videodayız. Abi buradan çıkış çok zor olacak ama.
Ben ok yapayım biraz, bekle.
Püh, Allah belanı almışlar. Şimdi iki saat buradan uç. Aa dur. Bende var mı bakayım?
dört kere dört, on altı.
Malzeme.
Uh, yirmi sekiz, yirmi sekiz tane okum var lan.
Kanka çakmak. Çakmak taşın var mı? Versene az ya.
Kaç okum var? Kaç okum var?
on üç.
on üç. Bir dakika. Şöyle şuraya atıyorum. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam, bende yirmi bir tane var, sende yirmi tane var.
Tamam eyvallah. Şaka yapmıştım, bende otuz tane var. <laughs> Şaka şaka mı?
Ha, iron. Ayran. İki ayranım var ve Steam'i harcadım daha demin.
Al al al. Al. Yine abi Jinjo yardımına yetişti.
Abi. <laughs> Bırak. Gel buraya.
Ha. Allah oyun kastı lan. Lan.
<laughs>
Kanka bilgisayar şey, şu anda ben dümdüz bakıyorum.
Ha.
La bir şey de yapamıyorum. Allah Minecraft yanıt vermiyor.
<laughs> Bekle bekle.
Beyler videoda sıkıntı.
Allah geldi lan. <laughs> Mikrofon düştü, oyun geldi.
O oyun geldi diye tırstım ya zaten, o yüzden benim mikrofona çarptım. Beyler videoda inşallah bir sıkıntı olmamıştır.
Stick atmazmışsın. Ha, atmazmışsın.
Attım lan bir attım.
Bak babancı orada ne var?
Potato yemek yedim.
Gel. Chest.
Dur ekmek yapayım ben. <laughs> Nimet. Adam diye adam demir kılıç yapar, ben ekmek yaparım.
Aa, Golden Apple yiyordum lan açlıktan az kalsın. F üç A, F üç A, F üç A, A, A.
Dur bir sessiz ol.
Allah.
Ses kasıyorum.
Aynen.
Az bir şey cızırtı var senin. Kanka tepedeki teleferikleri fark ettin mi?
Alo.
Ha. Aa adam lan teleferiğin orada. Kanka okla vurman, vurmamız lazım şunu. Vurdum. Ay işlemedi adama.
Dur.
Aha vurdum.
Ah be, vuruyordum.
Bir daha vurdum. Bir daha ah.
Lan düş.
Yine vurdum.
Dur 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 ben.
Yine vurdum. Düştü.
Düştü mü?
Proyum ya, görüyorsun.
Bekle la göt.
Kanka çoğu itemi dağıldı. Oha. Oha.
Ölmüş mü?
Kanka çok pis. E, tabii öldü lan. Altta görmedim mi? Kill yaz. E şöyle böyle yazdı ya. Kanka bak bak iyi izle. Baba. Al. Dur tipine bakayım.
Ya. Pişmine bakayım gibi oldu lan.
Öldü mü bak. Dur. Gereksizleri atıyorum. Olta varmış.
<laughs> Ya oğlum ya, bana da bir şey var ama.
Bekle la. Çakmak istiyor musun?
Şey ver, e, pantolonumu ver.
Ver.
<laughs> Oo, elimde soyundum bırak. Alattım.
Hay yapışkanmış.
Bekle envanteri. Envanteri gerisi yok.
Acaba niye?
Altı. Tamam ya, envanter böyle. Cix. Dur, golden apple lazım.
La la. Hadi ben aşağıdayım, seni bekliyorum hadi.
Allah! Buradan düşüyordum.
Oltan var mı?
Bir tane var.
Bana ver.
Abi hep sana veriyorum ama biraz da ben kullanıyorum ben.
İyi de kullan kullanmıyor ki. Ya hadi ver ver. Bir tane kullandı da ver.
Yoksa elim saat kabasını kalmıştı.
Gel.
Gel ortaya. Bir ses duydum.
Aa, chestler yenilenmiş la.
Center ama.
Tamam.
Tamam. Neredesin?
Orta.
Eren adam. Eren adam.
Hani
Daha deminki binaya gel. Abi. Ay, daha deminki bina nereden çıktı?
yolda mısın? Gel gel.
Abi.
Of Lara kaç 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 gördüm.
<laughs>
<laughs>
Alırız ki. Abi.
Alır mıyız? Aa oyun dondu ya.
Eren. Eren yürü. Heh, tamam.
Gel gel dalıyoruz. üç iki bir.
üç, iki, bir.
Çok.
Çok pro değil miyim?
Aynen. Bir dakika.
Adam hiç durmadan kaçtı.
Oyun dondu var ya sen yaktığında benim.
Aha adam mal.
Niye malım al?
Kestik kestik. Allah Allah, ben kaçıyorum.
Ah adam. Kaç, ben de kaçıyorum. Ah, yürek yedim, adamı kovalıyorum. <laughs> Ulan.
Kanka farklı yönlere kaçıyorsun.
Aa, adam beni kovalıyor.
Kanka dur, chestplate chestplate giyeyim de.
Bak o şey e, senin, sana doğru geliyorum bekle. Binanın o diğer tarafı.
Ben neredesin biliyor musun?
O double tiers'unun merdivenin oraya gel.
Ha gördüm. Dalacağız ama ha beraber.
Dur dur.
Peşinde değil ki. Ha oradaymış.
Yemek yiyorum. Koş koş dal.
Yaktım. Allah yakamadım.
Kaç kaç.
Kanka ikimiz de farklı yönlerde kaçıyorsun. Sen benim peşimde.
Dur dur. Ben armor giyip dalacağım.
Kanka ortaya gel.
Dur. Dur. Şunu giy.
Ortanın o yanındaki binaya falan. Okum var aslında. Oklasam diyeceğim.
Diamond kılıç sende mi?
Hı?
Diamond kılıç sende mi?
Hayır.
Adamın Diamond kılıcı yok muydu?
Bilmiyorum. Aa vurdum ona bir tane. Abi Eren canım da şey.
Nerede nerede? Ortaya gel ortaya.
O da demin bizim adamı, yani bu adamı ilk sıkıştırdığımız yer. Allah yavaşladım. Kanka ortaya doğru koşuyorum.
Tamam.
Abi çok pis yavaşlıyorum. Çok fena yerlerden koşuyorum.
Ortadayım ben.
Kanka geliyorum. At var burada bir tane. Ata binip kaçıyor bu. <laughs>
Oy.
Allah yavaşladı. Ortada mısın? Gördüm seni.
Evet.
Geldim, benim yemek yemem lazım acil.
Dur.
Geldim geldim, adam geldi. Lan yanında.
<laughs> Ay, korktum. üç, iki.
Bekle bekle, yemek yemem lazım benim.
Dur.
Da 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 da.
Koşamadım abi. Adamın ençli lan.
He.
Kaçıyor.
Allah.
Uf.
Koş koş.
Kanka benim bir daha yemek yemem lazım.
Yuh ayı.
<laughs> Oğlum cidden koşarken oraya öyle hayvan. Oradan nereye dönecek kanka? Döndüğünde söyle.
Ee, sola dön, sola, sola dön, yola.
Sola mı? Tamam. Açı yapıyorum.
Aa, yol sağa dönüyor ama.
<laughs> Püh.
Aşağı atlar mı? Ay ya, yemek yedi. Yemek yedi. Yavaşladı. Ah, ah dalıyordu. Ah öldürdüm be.
Geldim.
Ah, Diamond Sword aldım hemen. Yok. Ha, şunu at. Şu önemli eşyaları al.
Ençli demir zırhını alayım da ben.
Ha, iki tane diamond'ım var.
Hani lan bunun ençli demir zırhı? Ha. Hah geldi. Hasar koruması bir. İyi.
Hmm. İki tane diamond'ım var.
Ha. Tamam hemen yapalım.
Şu pantolonu giysen oğlum.
Dur şu pantil alayım.
Dur ben sana gel al, vereyim. Gel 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 gel.
Ya aldım aldım. Zaten envanter düzeni çekiyorum.
Şu itemları yaksak mı ki? Ben yakıyorum dur.
Sen bir tane çakmak <laughs> Püh Allah belanı.
Dur dur oğlum.
Oğlum şuradaki bütün itemler.
O diamondları yakıyordum.
Allah belanı bak söylerdim. Aa diye demir kılıç varmış la.
Lan mal niye söndürdün?
Kendisi söndü lan salak.
Boş ver neyse ya.
Neyse proyuz zaten de. Ben şu şeyleri atayım ya.
Kendini övme la.
Çok şey item var bende.
Ee, bunlar sharpness bir. Sharpness da keskinlik mi?
Keskinlik olabilir. Ver bana benimki Türkçe bakayım.
Hı hı.
Ya almayacağım Eren ver.
Neyse gel gel.
Öyle mavi diye kılıç yapalım.
Diamondları atıyorum arkama. Önüme attım ben. Adam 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 ortada. Adam geliyor. Gel bakayım. Adam pro.
Dalsana oğlum.
Oğlum salak olta attı, oyun kastı.
Allah belayını. Bak bana dalacak.
Oğlum.
Yanarak dalıyorum adama ya.
Oğlum kaç kaç.
Abi. La adam nerede?
Oğlum dur. Bırak bodozlama dalma herife. Dur.
Abi. Kestin mi?
Evet.
Helal. Kaka kılıç yapıyorum.
Adam beni bırakmış direkt ortaya gitmiş ya.
Yok oğlum ben kaçıyordum, o sıra kestim zaten. Kanka Golden Apple kaç tane var?
Gene video çık. Ana dört buçuk lan saç çabuk.
Kanka kaç, ne var sende, Golden Apple var mı?
Golden Apple var da canım az yiyeceğim. Yiyorum.
Benim full.
Kötü. Bir de lan diye bağırıyor canı az gidiyor.
Hayır oğlum fullledim. <laughs> Benzin mi lan bu? <laughs> Fullledim kanka. Geçen yine benzini fulllemişim. Kanka yay var sende doğru.
Kaç okum var? Benim otuz bir. <laughs>
<laughs> on sekiz. <laughs> Adam deri set la.
Allah. <laughs> Yok boşa gitti lan.
Yürü yürü.
<laughs> Adamı acıdım lan.
Hela. Allah adam yürek yedi. <laughs> Ya adam sen kestin ya.
Hadi üç. Oha yüz pointi gel.
Bek.
O bin sekiz yüz yirmi altı pointi mi?
Benim bin yüz on üç. üç, iki, bir.
İki. Bir. Başla.
Senin oltan var.
Seni yok.
<laughs> Yanlışlıkla chest açtı, gördün mü?
<laughs> Oha. Oha.
<laughs>
Ağzıma etti okla.
Abi oyunun olsa var ya.
Keser misin lan?
Çocuk yandı.
Oh. Bu oyun kastı var ya.
Uhu. <laughs> Okul aldım.
Tam öldüm oyun kastı.
Bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum atmayı ve likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.